Arkadaşlar, bugünkü videomda ım, ne yapacaktık? Hangisini alacağımı göstereceğim. Biliyorum param ve elmasım çok, yani hangisi alacağımı siz bileceksiniz. Ben sadece size öneri, ay, öneri sunacağım. Evet. Ya arkadaşım. Neyse. İlk önce şundan başlayalım. Benim bir tane istediğim vardı. Ama bir tane videomda onu alacağım. Ama o videoda yani e- elmas ve paramı biriktirip onu alacağım. Harley Quinn stili veya hmm, ya geçtim ya. Burada mı? Yok değil. Nerede bu? Evet, iki saat arıyorum. Heh, burada. Ay. Bu ne ya? Ben buna girmek istemedim. Hı. Heh, burada. Yoksa bunu mu alayım? Bu üst bana çok uyumlu durdu. Yoksa bunu da almak isterdim ama üst saçı da var yani. Çok garip. Yani çok garip değil. Ben sadece üstünü istiyorum onun. Zırh mı alayım? Bu zırhlardan. Bunu mu alayım? Bunu da çok güzel duruyor ben, bende. Bu pet de alacağım. Bunların hepsinden hangisini alayım? Kıvam kankalar hariç gerçek parayla olanları alamam. Evet. Yok, bunlar da olmaz. Baktım sadece. Evet arkadaşlar, hangisini almamı istiyorsanız yoruma yazmanız yeterli. Evet, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.